Evet, evimizdeki malzemelerle nasıl smoothie yapıyoruz? Şimdi bakıyorum bazı smoothie tariflerine, aman Allah'ım içinde neler var neler. Ben Allah'tan öyle şeyler vermiyorum ama size de hak veriyorum. Yani onları yapmaya kalkarken, o malzemeleri temin ederken zaten siz zayıflarsınız. Dolayısıyla biz şöyle bir şey düşündük. Evinizde ne var ne yok onları bir araya getirelim ve size yarayacak ve gün içinde sizi tok tutacak tarifler verelim ki size bir ivme olsun. Bahar da geliyor hazır, bir güzel kilo verin. Ama bunları yaparken biraz sonra başlayacak YouTube videomuzu çok dikkatli izleyin. Bize de abone olmayı unutmayın ve de çıngırağımıza da basın ki her yeni videoda size haber gelsin. Görüşmek üzere. Evet, şimdi evimizdeki malzemelerle smoothie'mizi hazırlamaya başladık. Neler var? Bizim salatalığımız var, marulumuz var, dereotu var. Döküyorum bu arada hepsine. Ee, keten tohumu var, yulaf var, bildiğimiz suyumuz var, bir de bir çay bardağı da yoğurdumuz var. Peki biz bu malzemeleri ne yapacağız? Bu malzemeleri önce bir güzel yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra şöyle hepsini bir gözümüzün önüne alıyoruz. Aldıktan sonra blenderımızı açıyoruz. Açamıyoruz. <laughs> Bunları şöyle içine elimle doğru bir, iki, üç, dört, dört yaprak marul. Dereotunu ben çok sevdiğim için, özellikle de dereotu tiroid hastalığına çok çok iyi geldiği için dereotunu bol koyuyorum ama çok iyi yıkamanız lazım dereotunu. Salatalık. Şu kadar e, yulaf ve keten tohumu. Elime dereotu yapıştı. Onları şöyle izninizle bir temizleyeyim, içim rahat etsin. Tamam. Sonra yoğurdumuzu da boşaltıyoruz içine. Bunun içine güzel olsun diye tuz koyan danışanlarım var. Sakın ha tuz koymayın. Kendi tadı yeter bize. Ve suyumuzu koyuyoruz. Zaten içindeki keten tohumuyla yulaf sizi öyle güzel tok tutacak ki. Bunu peki diyete dönüştürdüğünüzde ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Sabah, öğlen, akşam bundan içiyorsunuz. Bir gün sadece. Aralarda da salatalık yiyorsunuz. Hadi bakalım. Mis gibi salatalık kokuyor. Bahar gibi. Çok güzel. Bunu iyicene karıştırın ki içinde katı madde kalmasın. Hmm, harika oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen deneyin, hemen yapın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.